Herkese tekrar merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalımıza hoş geldiniz. Güzel enerjilerinizle sefalar getirdiniz. Bugün hep birlikte çok güzel bir okuma yapacağız. Okumamızın, tarot yorumumuzun konusu kim sizi düşünüyor, kim size aşık veya kim size hisler besliyor, sizden hoşlanıyor. Hep birlikte bunu öğreneceğiz. Tabii ki bu kişinin dış görünüşünü de barındıran bir okuma olacak ya da sizin aranızda geçen dinamikle ilgili olacak. Yani aslında onu tanıyabileceğiniz özellikleri vermeye çalıştım ve aranızdaki enerjinin ne olduğunu tanımlamaya çalıştığım bir okuma olacak. Umarım hepiniz için tutarlılık gösterir ve umarım aklınızda böyle bir soru işareti varsa bu soru işaretini ortadan kaldırır. Önümde iki tane destem var. Birinci destem Noel Gecesi Kabusu destesi ve ikinci destem de Korku Evi destesi. Bu iki desteden birisini seçebilirsiniz. Yine destek olarak kullanacağım kartları da gösterecek olursam Katina'dan bu bakımda destek alacağım. Aynı zamanda gerekirse diye koyduğum Twin Flame Message'ı da yanıma aldım. Tıkandığım noktalarda da bu kartlardan destek alacağım diyebilirim. Şimdi sizden istediğim şey seçiminizi yapmanız. Birinci deste veya ikinci deste şeklinde seçiminizi yaparak dakikalardan destenizin olduğu yorumu dakikasını bularak dinleyebilirsiniz. Birinci desteyle Noel Gecesi Kabusu'yla başlayalım ve daha sonrasında da ikinci desteyle devam edelim. Evet, selamlar. Birinci desteği seçenler, Noel Gecesi Kabusu destesini seçenler. Şimdi kartlarımıza, destemize soralım bakalım. Kim sizi düşünüyor, kim size aşık, kim sizden hoşlanıyor, size enerji akıtan kişi kim? Hediyelerin dörtlüsü, hediyelerin kralı, İğnelerin dokuzlusu, iğnelerin onlusu, mumların üçlüsü, mumların dörtlüsü ve güneş kartı. Birazcık yanına Katina da almak istiyorum. Birazcık dediğim 4 kartlık bir bakım şeklinde Katina'dan destek almak istiyorum. Yelkenli, derviş, sağ, Ve Abanos. Tamam, ortaya da bir tane alalım hatta. Daha da net olsun burası. Ve güneş kartı. Zaten iki tane aynı karttan geldi. İkisi de güneş kartıdır. Evet sevgili birinci desteği seçenler. Buradan da güzel bir ametist taşımızı alalım. Negatifi <laughs> atalım. Size aşık olan, sizi düşünen kişi kim? Bir bakacağım. Tabii ki burada kişiyi de tanımanız için detaylar vermeye çalışacağım kartlarımdan. Şimdi öncelikle buradaki kartların mesajı çok açık geldi. Bu kişi karakter olarak veya yapısal olarak çok akıllı veya zeki birisi. Ve ben bu insanın sizden yaşça birazcık büyük olabileceğini görüyorum. 1-2 yaş da olsa bu insanın sizden yaş farkı olduğu gözüküyor. Tabii 10 yaş da olabilir, 1-2 yaş da olabilir. Aynı zamanda karakter olarak para harcamayı seven ve sosyal medyada göz önünde çok bulunmayan bir karaktere sahip. Böyle çok ortamcı bir tip diyebileceğim bir insan değil. Daha çok kendi içine kapanıp gözlerden birazcık daha uzakta kalıp kendi dünyasına, kendi küçük dünyasına takılmayı seven bir yapıya sahip gördüğüm kadarıyla. Ve bu insan vücuduna ya da dış görünüşüne inanılmaz derecede dikkat eden bir insan olarak gözüküyor burada. Şimdi tabii ki şunu söyleyebilirim. Dış görünüşüne ve vücuduna dikkat ettiği için böyle bir ortamdan da tanışıklığınız olabilir bu kişiyle. Atıyorum kişi fit olmaya dikkat ediyordur, spor salonuna gidiyordur ve aynı salondan olabilirsiniz. Veya cildine dikkat ediyordur, cilt bakımına gidiyordur. Aynı güzellik <laughs> merkezinden tanışıyor olabilirsiniz. Çok feminen enerjilerde değil. Aslında burada yoğun bir eril enerji alıyorum ben. Erkeksi bir enerji alıyorum ama aklınızdaki kişi erkek olsun kadın olsun tabii ki orası fark etmez. Enerjisi bu şekilde geliyor fakat gayet hani bakımına özen gösteren bir yapıya da sahip gördüğüm kadarıyla. Şimdi genel olarak çok düşünüp az konuşan bir insan ve bu kişiyle sizin aslında ortak bir alandan bağlantınız varmış geçmişten gördüğüm kadarıyla. Yani birbirinizle ortak bir alandan tanıştığınız gözüküyor. Bu illa geçmişte olmak zorunda değil. Şu anda da ortak bir alan bağlantınız olabilir ama ben şu an biraz birbirinizi görmenizin engelli olduğunu görüyorum. Yani birbirinizi göremediğinizi ya da birbirinizle net bir dinamik etkileşim içinde olmadığınızı, bu konuda pasif olduğunuzu görüyorum kartlara baktığımda. Ancak kişi sizi göremediği zamanlarda oldukça fazla enerji akıtıyor. Özellikle geceleri çok fazla sizi düşünüyor olabilir gördüğüm kadarıyla.
Şimdi burada sosyal medyada da engelli olabilirsiniz belki bu insanla. Böyle bir durum da olabilir geçmişte ilişki yaşadıysanız veya aynı iş yerindesinizdir. Farklı günler çalışıyorsunuzdur ya da işte az önce dediğim gibi spor salonuna farklı günlerde gidiyor olabilirsiniz. Ya da aynı ortamdayken o ortamı terk etmiş olabilirsiniz. İş değişikliği, taşınma gibi durumlardan dolayı. Ve bu kişi daha önce size ilgi duyduğunu belli eden, sonra da ilgisi yokmuş gibi davranan gelgitli hamleler yapmış. Gerçekten kendi kendine yeten birisi var burada. Hani sanki böyle konfor alanını, alıştığı durumları hiç bırakmak istemeyen birisi gibi. Yine de sizinle ilgili ben bu insanın bir pişmanlığı olduğunu görüyorum. Sizi tanımaktan oldukça keyif alırken sonra bir uzaklaşmadan sonra bu insanın bir pişmanlığı açığa çıkmış gördüğüm kadarıyla ve bu kendisinden kaynaklı gibi de düşünüyor veya böyle biliyor diyebilirim. Hani sanki bu insan sizinle ilgilenmiş, sizinle kendisini iyi hissetmiş, size aşık olmuş gibi gözüküyor. Ama sonra da bunların hiçbirisi yokmuş gibi davranmaya başlamış. Hani çünkü düşüncesi zaten ben kendi kendime yetebiliyorum, ben kendimle iyiyim gibi düşünüp sonra bu ilişkiye adım atmak istememiş gibi gözüküyor ve burada Mumların üçlüsü kartıyla beraber gerçekten sizi iyi tanıyan birisi ya da sizi tanımak için uzun süre sizi gözlemlemiş, sizi stalk yapmış birisi olarak gözüktü. İyi birisi olduğunuzu düşünüyor ve hissettiği hisleri mantık çerçevesine alıp açıkçası burada arka plana atmaya çalışıyor gibi. Hatta hislerini bastırmak için başka kişilere de odaklanmış olabilir. Çünkü burada bir sağ enerjisi aldık. Şimdi bu kişinin kim olduğunu biliyorsanız eğer başka bir insanla ilişkisi olduğunu dahi öğrenmiş olabilirsiniz. Çünkü sahta şu vardır. Bu size yansıttığı enerji olarak geldi. Sahtaki enerji size karşı aslında zamanında bir şekilde bu kişinin verici olduğunu, yani bir şekilde sizinle belli paylaşımlara girdiğini, belki nezaket çerçevesinde size yaklaştığını ama sonra bir şeyleri ciddiye bindirmediğini söylüyor ve o yüzden de diyorum ki belki hepiniz için değil ama belki %50'lik bir kısmınız için bu insan şu an bir başkasıyla bir ilişki içerisinde olabilir. Böyle bir şey duymuş olabilirsiniz. Değilse bile başka kişilerle konuşarak aslında size yansıtacağı bu enerjiyi bastırmaya çalışıyor olabilir şeklinde geldi.
Şimdi burada iğnelerin onlusu var ve iğnelerin dokuzlusu var. Ben geçmişte bu insanın size çok net, çok dürüst gelmediğini görüyorum. Özellikle son görüşmenizde ya da son konuşmanızda artık iyice uzaklaşmış olabilirsiniz ya da işte uzaklaşmaya dair hamleler yapılmış olabilir ama ben daha çok karşı tarafın enerjisinde bunun olduğunu görüyorum. Yani sanki kendisi size bir şeyleri karşılıksız hissettirmiş gibi gözüküyor ve siz de madem hani duygular karşılıksız veya bana bu hisler içerisinde değil deyip bu uzaklaşmayı kabul etmişsiniz veya bunun su kartıyla beraber aslında bu sizin için bir kırılma noktası olmuş. Yani gerçekten mutlu hissederken bir anda bu kişi sizin hislerinizi, dünyanızı tepetaklak etmiş olabilir şeklinde de gözüktü burada. Yani uzaklaşmanızın sebebi aslında bu kişi ve bunun kendisi de farkında. Hala size karşı güçlü hisleri var. Bu yüzden pişmanlık enerjisi de alıyorum ben bu kişiden. Ama bir yerde artık bağlantınız kopmuş gibi gözüküyor. Özellikle yine birçoğunuz için %70 kadar bir oran verecek olursam bu insanla karmik bir ilişkiniz olmuş olabilir veya karmik bir karşılaşmanız, tanışmanız olmuş olabilir. Tabii ki tesadüf değilmiş. Birbirinize çok fazla şey katmışsınız ama sanki siz yolunuza devam ederken bu insan size enerji akıtmaya devam etmiş gibi gözüküyor. Devam edelim. The Fool, aptal kartı ve güç kartı. Bu arada güç kartını sanırım bu destede ilk defa seçiyorum. Ve iksirlerin beşlisi kartı. Evet, yani burada aptalca bir hamle yapılmış. Özellikle karşı taraftan sizden uzaklaşmak gibi. Çünkü o sırada şunu düşünmüş. Yani kendimi neden bir ilişkiye bağlayayım ya da bu ilişkiye bağlayayım gibi. Burada size karşı birazcık kıskanç veya hani yaşam tarzınızı kıskanan bir insan olduğunu görüyorum. Bu yüzden de belli bir süre geçirdikten sonra hiçbir şey olmamış gibi devam etmiş. Çünkü geleceğe dair birazcık karamsarmış. Sonrasında da sizi arka plana atmayı tercih etmiş. Şu an ne oluyor, ne düşünüyor diye bakmak da istiyorum. Şu an ne oluyor, ne düşünüyor? Hediyelerin kraliçesi. Şu an onun gözünde gitgide daha da yücelmişsiniz. Sanki uzaklaştıkça bu insan sizin onda bıraktığınız acıyı daha çok hissetmiş gibi. Aslında başta onun canı yanmamıştı. Başta sizin canınız yanmış gibi gözüküyor ama zaman geçtikçe bu insan sizin özgürlük alanınızı gördükçe bakın böyle size sanki birazcık öfkelenmiş gibi görüyorum ben burada. Bu kartı gördünüz mü? Sanki biraz öfkeli gibi. Hani sizin iyi olmanıza, sizin hayatınıza devam etmenize karşı bir kalp kırıklığı var. Bir acı veriyorsunuz ona. Yine de bunu arka plana atmaya çalışıyor gibi ve yine burada iğnelerin üçlüsüyle beraber araya çok fazla üçüncü kişi de girmiş olabilir. Ama hala bu insan sizi düşünmeye, enerji akıtmaya veya size karşı hisler beslemeye devam ediyor şeklinde geldi sevgili birinci deste.
Şimdi bakalım, eğer ki bu insanı tanıdıysanız tarot destesinin yorumu bu kadardı. Devam edelim. Kişi size ne söylemek isterdi? Sana ne söylemek istediğimi düşünüyorum. Beni biraz anlamana ihtiyacım var. Ve beni affetmeni istiyorum. Evet, kişinin sizi düşünme sebebi aslında bir af dilemek. Yani bir şeylerden pişman olmuş belli. Çünkü o böyle düşünmüyormuş. Yani uzaklaşırken işlerin böyle gideceğini düşünmüyormuş. Bu kadar yara alacağını düşünmüyormuş. O an sadece yapacağı güç gösterişine odaklanmış gibi gözüküyor. Ve şu an atmak istediği bir hamle var ama The Fool kartı ve sana ne söylemek istediğimi düşünüyorumla beraber bir adım atarsa çok çılgınca olabileceğini ve karşılığını alamayacağını da düşünüyor. Ve aslında kalben sanki onu affetmenizi istiyor gibi. Hani bana anlayış göster ve beni affet ve ben seni düşünüyorum. Yani aklımdasın, aklımdan çıkmıyorsun ama benim şartlarım böyle böyleydi gibi bir düşünce içerisinde. Ancak dediğim gibi sanki bu kişiye hissettirdiğiniz şey birazcık da aşktan ziyade aşk acısı gibi. Yani yaptığı bir şeyden pişman olup da aşk acısı çeken birisi var gibi gözüküyor burada. Sevgili birinci desteği seçenler, yorumunuz bu şekildeydi. Size enerji akıtan kişi tanımlayabileceğim, anlatabileceğim kadarıyla böyle bir insandı. Umarım tanımışsınızdır ve umarım bu bakım sizin için faydalı ve yararlı olmuştur. Tabii ki burayı uzatabilirdik. Bundan sonrasında ne olacak gibi ama benim burada gördüğüm bir etki var. O da birazcık kişinin karmik bir insan olabileceğiyle ilgili. O yüzden buranın gelecek sürecine bakmıyorum. Çünkü tutarlı olmayacaktır. Belki başka okumalarda başka direkt o konuya yönelik bir kart seçerseniz daha tutarlı bir okuma olacaktır diyebilirim. Ama yine de ben bu insanı tanıdım ve merak ediyorum da diyorsanız bireysel danışmanlık için Instagram'dan Tarot La Voisin hesabıma mesaj atabilirsiniz. Aynı zamanda diğer videoları izlemek istiyorsanız da kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Başka okumalarda ya da bireysel danışmanlıkta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Ben ikinci desteğiyle devam ediyorum. Evet, burayı kaldıralım bakalım.
Selamlar sevgili ikinci desteği, Korku Evi destesini seçenler. Kartlarımızı karıştıralım ve bakalım. Kim sizi düşünüyor, kim sizden hoşlanıyor, kim size enerji akıtıyor sevgili ikinci desteği için. Bu insanı tanımlayacak özellikler neler, aranızda neler yaşandı gibi gibi enerjilere dair tüm mesajları almaya çalışacağım. Kılıç Prensi, Aşıklar, Tılsım Onlusu, Kupa Altılısı. Bu kişi görüştüğünüz veya daha öncesinde tanıdığınız veya zaten hayatınızda olan birisi olabilir. Yüksek ihtimalle hissettiğim şey bu. Yıldız. Çok güzel kartlar geldi. Ve Katina'nın da desteğini elbette ki alalım. <clears throat> Karıştıralım burayı. Çok pozitif kartlar var bu arada. Tam anlamıyla size aşık bir insan <laughs> görüyorum açıkçası burada. Kapı, haç, ağaç, çapa, ay ve Eprahat. Tamam, görmüşken Eprahat'ı da buraya koyalım. Evet sevgili ikinci desteği seçenler. Şimdi sizi düşünen kişi bu hayatta çok fazla şeye sahip bir insan olarak gözüküyor gördüğüm kadarıyla. Yani bu kişinin sunacak çok fazla şeyi var. Maddi açıdan olabilir, verme enerjisi fazla birisi olabilir ya da bu kişi zaten çocuklu bir insan olabilir gibi gözüküyor. Ama bir şekilde tılsım onlusuyla beraber oldukça varlıklı birisi gibi. Bereket enerjisi, bolluk enerjisi kişide veya kişinin hanesinde çok yüksek şekilde geldi. Aynı zamanda ilişki içinde verebilecekleri yüksek potansiyelde olan bir yapıya sahip. Hem verici hem de yumuşak bir karaktere sahip bu kişi. Maneviyata oldukça değer veren bir insan. Sevdiklerine bağlı, sezgi hisleri güçlü ve çok sadık bir karakter görüyorum ben burada. Şimdi buradaki Kılıç Prensi birazcık yumuşak huyluluk konusunda beni ikileme düşürüyor. Ama diğer kartlara baktığımda kişinin gerçekten manevi değerleri, duygusal tarafları çok güçlü. Zaten sevdikleriyle pozitif kalabilen bir insan. Aynı zamanda aşk bu insan için çok önemli. O yüzden dışarıya karşı sert veya bencil bir görüntü çizse de evet aslında bu da olabilir. Biraz belki kişi bencil yapıda birisi de olabilir ama sevdikleri yine de bu insan için önemli şeklinde gözüküyor gördüğüm kadarıyla. Ve bir yandan da burada gördüğüm şey Tılsım Prensesi ile beraber bu kişinin aşırı derecede verme eğiliminde olduğu. Yani sadakat konusunda en iyisini yapmak istiyor, güvenilirlik konusunda en iyisini yapmak istiyor. Hani bir söz veriyorsa bu kişi bu sözü tutuyor, yapacağım dediği şeyi yapıyor, bunun peşinden Gidiyor. Yani ben böyle birisi olduğunu hissediyorum açıkçası ve şimdi sizinle ilgili bağlantısı ne diye baktığımda, bu bağlantıya baktığımda henüz aranızda böyle bir adı konmuş bir bağlantı olmayabilir veya adı konmuş bir bağlantıysa bile şu an biraz kopuk olabileceğiniz gözüküyor. Haç kartın enerjisi bana bunu verdi. Yani aslında aşıklarla bir bağlantı var ama yok gibi sanki. Hani bu kişiyle düşman değilsiniz. Birbirinizden nefret etmiyorsunuz ama sanki şu an tam arkadaş da olamıyorsunuz. Tam arkadaş da değilsiniz gibi. Arada bir yerlerde biraz tereddütte kalmış bir noktada gibi gözüküyorsunuz. Aynı zamanda bir kısmınız için söyleyeceğim bunu. Herkes için değil. Üçlü bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz ve kişi zaten bir yere ait olabilir. Bu yüzden de sadık olmak istediği için sizi net bir yere koymakta zorlanıyor olabilir. Aklıma böyle bir senaryo da geldi açıkçası. Yine birçoğunuz için söyleyebileceğim şey, siz zaten bu kişinin size karşı olan hislerinin farkındasınız ama Ay kartı ile beraber aranızdaki bağlantıyı tanımlamakta siz de zorluk çekiyorsunuz. Ya da önceden ilişkiniz olduysa da zaten bir ya da şu an bir ilişki içindeyseniz de aranız şu an kötü olabilir ya da böyle bir geçmişteki gibi değiliz diyebilirsiniz ama korkmanızı gerektiren bir şey yok. Eğer bir ayrılık dönemi veya hayatınızdaki kişiyle bir kopuş dönemi yaşıyorsanız bu insanı ben hala sizde görüyorum. Yani hani benim bir işte eşim var veya sevgilim var ama şu sıralar eskisi gibi değiliz diyorsanız hala sizde, yani hala sizin için kalıcı, hala kalıcı bir ilişki içerisindesiniz ve bu birliktelik güçlü bir birliktelik sizin için. Bunu da söyleyebilirim. Tabii ki kolektif bir yorum olduğu için buradan herkese gitmesi için birazcık bazen ilişki tiplerine de bölmek gerekiyor. Ama ben size bu kişiyi tanımlayacak olursam, şimdi ben bu insanın <laughs> vücudunda ya da yüzünde bir iz olduğunu açıkçası alıyorum. Böyle bir yara izi olabilir, doğum lekesi olabilir ya da ameliyat izi tarzı bir şey olabilir gibi gözüküyor. Hani kişiyi tanıyamadıysanız eğer hani kim beni düşünüyor, kim benden hoşlanıyor gibi böyle bir yara izi olan, özellikle sol taraflarında bir iz olan, onu belirleyen böyle bir ben olan ya da birisini biliyorsanız böyle bir surata sahip olabilir. Tabii ki buradaki kartlardan okumak zor ama böyle bir duyum geliyor diyebilirim. Yine Eprahit karakterine de bakabilirsiniz. Eprahit karakterine de benziyor olabilir biraz. Bazen baby faced, biraz ince dudaklı, biraz eğik burunlu ve gözleriyle dikkat çeken birisi olabilir gibi gözüküyor ve yüksek ihtimalle kumral tenlerinde olabilir gibi gözüküyor. Bazen bu kişi çekingen de gözüküyor ama liderlik özelliği gerçekten yüksek birisi. Dediğim dedik birisi, dediği şeyi yapan birisi.
Ayrıca konu aşk olduğunda, konu gönül meseleleri olduğunda evet bu insan geçmişte aşk konusunda yara almış ama aşka çok inanan birisi. Yani ben kişinin aslında geçmişte ilişki konusunda olumsuz bir tecrübe yaşayıp sarsıldığını görüyorum. Ama hala daha ilişkiye karşı inancı tam şeklinde geldi gördüğüm kadarıyla. Peki devam edelim. Size karşı tam ne hissediyor bu insan? Tılsım yedilisi, çok yüksek bir beğenisi var. Kılıç kraliçesi ve kendisine eş olabilecek potansiyelde veya eş gibi görüyor ama kılıç ikilisi kafasında ikilem yaratan bir konu var ve ermiş kartı. Size karşı, ki altta da kupa kralı çıktı, onu da göstermek istiyorum. Size karşı bu kişi çok yoğun bir beğeni ve aşk duygusu içinde. Kesinlikle onun aklındasınız ve sizi sürekli olarak aklından geçiren, sürekli olarak sizi izleyen, gözlemleyen bir yapıya da sahip olabilir. Ama şu an içinde geçtiğiniz süreçten dolayı şöyle bir durum olabilir. Ya kişinin hayatında bir evliliği var ya da bir ilişkisi var. Oraya sadık olmak istiyor ve bazen sizi görmezden geliyor, sizi bir yere koyamıyor. Ya da bir ilişki içindeydiniz, ayrıldınız, bu sorunları aşıp aşamayacağınızı bilemiyor. Ya da zaten bir ilişki içindeyseniz de belli sorunların üstesinden gelip artık ilerlemek istiyor. Gerçekten sizi seven, size aşık olan bir insan görüyorum ben burada açıkçası. Sürekli olarak sizi düşünme hali var. Ve zaten adım atmaya da açık. Şu an yani onu engelleyen bir takım durumları olsa dahi stratejik davranacaktır ve bu insan sizin yanınızda olacaktır gördüğüm kadarıyla. Zaten İmparator kartı da geldi burada. Ama bakın altta da bir kılıç altılısı geldi. Bu kişi sizinle olurken birileri zarar görebilir veya belli çatışma veya kavgalarla beraber siz birlikte olabilirsiniz şeklinde gözüktü. Çok beğeniyor sizi. Sizi inanılmaz derecede beğeniyor ve sizinle tamamlanmak istiyor. Tamamlanma güdüsü çok yüksek ve aranızdaki dinamiğe de liderlik etmek istiyor şeklinde geldi sevgili ikinci desteği seçenler. Yani İmparator birazcık koç enerjisi verir. Ermiş Başak Burcu enerjisini verir ama burada gruplar çok fazla var. Kupa var, yani su grubu var, hava grubu var. Yani o yüzden direkt bir burç vermeyeceğim ama bunların baskın geldiğini bilebilirsiniz. Peki bu kişi size ne söylemek isterdi? Sana yaşattığım tüm kötü şeyler için üzgünüm. Şimdi burada kılıç ikilisi ve sana yaşattığım tüm kötü şeyler için üzgünüm de kişi ya kararsız kaldığı için veya sizi net bir yere koyamadığı için, arada deride bıraktığı için ya da ilişkide ilerleme yaşatamadığı için üzgün olduğunu ve bu konuda gerçekten bir acı çektiğini ve sizinle ilgili stratejik hamleler yaparak aslında size layık olduğunuz şeyi vermek istediğini söylüyor gördüğüm kadarıyla.
Yalan söylemek gerçeği söylemekten çok daha kolaydı. Şimdi buradaki söylediği şey neyle ilgili diye baktığımda bir eyleminin sonucundan bahsediyor. Sanki bu kişi yaptığı bir eylemle sizi yanıltmış olabilir ve bunun kolay olduğunu söylüyor ki o sırada bir kart kendini attı. Yani sanki ya sessiz kaldı daha güvende kalmak için ya da size hislerini açmadı. Yani böyle bir duruma girmiş. Aranızda sanki size bir şey engel olmuş gibi gözüküyor ve bunun daha güven verici olduğunu söylermiş. Kalbim sadece yap dedi ve son bir tane daha alalım. Seni nasıl geri alabilirim? Bir şey yapmış <laughs> ama yaptığı ya da bir şey onda ikilem yaratmış ama bundan dolayı üzgün ve mantıklı davranarak bu şeyin üstesinden gelmeye çalışacak birisi var. Ve yoğun olarak düşüncelerinde gerçekten sizi beğendiği, size özellikle yoğun bir stalk halinde olduğunu ve nasıl geri alabileceğine dair hamleler yapmayı düşündüğünü söyleyebilirim sevgili ikinci deste. Sizin yorumunuz da bu şekilde geldi. Umarım sizin için faydalı olabilmişimdir. Tabii ki daha detaylı, daha net bakım almak isterseniz bireysel danışmanlık için Tarot La Voisin Instagram adresimden bana mesaj atabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımıza abone olup videomu beğenebilirsiniz. Umarım bu bakım sizin için yol gösterici ya da bir şeyleri netliğe kavuşturucu olmuştur ve umarım uyumlanabilmişsinizdir. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.